Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kanalımda paylaşıp ve yapımını e, paylaşmadığım e, Nasrettin Hoca'nın e, ilk bölümünü yapacağız beraber inşallah. E, bunun için öncelikle ayaklarıyla başlayacağız. E, sonra bacak, gövde, e, kollar, kafa şeklinde devam edecek. E, benim kullandığım iplerim Nako Pırlanta. E, bir öncekinde onun için o markayla örmüştüm. E, sizin elinizde farklı e, ip varsa biraz daha ince ipler seçerseniz ebatı biraz daha ufak olabilir. Ben bunu sipariş üzerine ördüğüm için biraz büyük yapmıştım. E, Nako Pırlanta'da biraz büyük oluyor. Siz e, Lanosa, Yarnat veya diğer bildiğiniz e, markalardan da kullanabilirsiniz. E, şunu göstereyim. Ben e, sakalı için şöyle tesadüf bulmuştum. E, var diye düşünüyorum bu da. E, Lanosa'nın Dominat diye bir ipi var. Sakallı ip gibi. Şöyle göstereyim, bakın şu şekilde bir ip. E, sakalı için bunu kullandım ben. E, var diye umuyorum. Çünkü bunu çok e, eski bir zamanda örmedim. Yakın zamanlarda örmüştüm. Yani beş altı ay önce herhalde diye düşünüyorum. E, Lanosa Dominat diye geçiyor. E, ipçi, ipçilerde sorarsanız e, vardır diye düşünüyorum. Şurada e, numarası da var. Onu da kaydedebilirsiniz isterseniz. Evet, başka da bir şey yazmıyor. Lanosa Dominat diye. Diğer iplerimde dediğim gibi Nako Pırlanta e, kullandım. Siz istediğiniz markalarla da öyle örebilirsiniz. E, bunun için ayaklar, ayağıyla başlayacağız. Ayağı için öncelikle ben on beş tane zincir çektim. E, ilk e, en son yaptığımız e, zinciri saymadan ikincisinden itibaren başlayarak on üç tane e, sık iğne öreceğim. iki. Evet, on, on üç tane sık iğnemi ördüm. Sona kalan bir tane sık iğnemiz var. O son sık iğnemizin içine üç tane sık iğne batıyoruz arkadaşlar. Aynı yere üç tane sık iğne. Şimdi zincirimizin karşı tarafına geçiyoruz. on iki tane sık iğne örelim burada da. Siyah olduğu için biraz e, zor gözüküyor. Onun için e, sözlü anlatıma daha çok ağırlık vereceğim. dört, beş, ben bile zor görüyorum bazen. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi bu sona bir sık iğnemiz kaldı arkadaşlar. Şu son e, kalan sık iğnemizin içerisine de iki adet sık iğne batıyoruz. Çift battık, yani bir tane sık iğnenin içine iki tane sık iğne yaptık. Evet, bu şekilde sıramızı bitirdik. Şimdi ikinci sıramıza bir tane arttırma ile başlıyorum. Bir tane arttırma yaptım. on iki tane sık iğne örüyorum tekrar. iki, şey bir, evet. iki, arttırma yaptığımız yer, evet. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi burada üç tane arttırma yapmıştık arkadaşlar bir önceki sıramızda. Bu yaptığımız üç tane e, sık iğnenin içine çift batarak altı tane sık iğne yapacağız. Yani üç tane sık iğneye de çift batacağız. Bir tane çift yaptım. İkincisini de çift yaptım. Ve üçüncüsünü de, yani ard arda üç kere artırma yaptık arkadaşlar. Tekrar on iki tane sık iğne örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi yine iki tane ard arda artırma yapacağız arkadaşlar. Yani birinci sık iğneme çift battım. Yanındaki sık iğneye de çift battım. Burada da dört tane sık iğne yapmış olduk. İki tane çift yaptım. Buraya bir tane çift, bir, bir tane de buraya çift yaptım. Şimdi burada bir tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. İki tane çiftten sonra bir tane arttırma yapıyorum.
Bir tane sık iğne yaptım arada, bir tane arttırma. on üç tane sık iğne örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Şimdi burada üç tane bir arttır, bir sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bir tane arttırma yaptım. Arada bir tane sık iğne yapıyorum. İkinci arttırmam. Arada bir sık iğne ve üçüncü arttırma. üç tane arttırma yaptık. Aralarda bir tane sık iğne yaparak. Tekrar on üç tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, on üç tane sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Tekrar bir tane artırma yapıyorum. Arada bir sık iğne. Tekrar bir arttırma yapıyorum. İki tane artırma yaptık yani bu sıramızda da. Şimdi iki tane sık iğne örüyorum. bir, iki, bir tane tekrar arttırma yapıyorum. Evet. Şimdi on dört tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört sık iğne yaptıktan sonra bir tane çift yapıyoruz. Bir tane arttırma yani. Bir sık iğnenin içine çift batıyorum. Arada iki tane sık iğne. on dört tane sık iğnemizden sonra bir tane çift battım. Bir, iki tane sık iğne. Tekrar bir tane çift yaptım.
Arada iki sık iğne. Tekrar bir tane çift yaptım. Tekrar on dört tane sık iğne. Pardon, on dört. Evet, on dört tane. Tekrar on dört tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane sık iğnemi ördüm. Tekrar bir tane arttırma yapıyorum. Burada da iki tane arttırma yapacağız. Arada iki sık iğne yaparak bir arttırmamı yaptım. bir, iki sık iğne, bir arttırma daha yapıyorum. Ve on yedi tane sık iğne örüyoruz arkadaşlar. on yedi tane sık iğne örelim. iki, üç. Evet, on yedi tane sık iğnemi ördüm. Bir tane çift yapıyorum. Yani bir tane arttırma yapıyorum burada. Bu işlemi altı defa tekrarlayacağız arkadaşlar. Bir tane ama arada bir tane sık iğne yaparak bir tane on yedi tane sık iğneden sonra bir tane çift yaptım. Arada bir sık iğne, ikinci çiftim. Arada bir sık iğne, üçüncü arttırma, arada bir sık iğne, dördüncü arttırmam, arada bir sık iğne, beşinci arttırmam. Evet, arada bir sık iğne, altıncı arttırma. Tekrar çiftlerinizi sayın arkadaşlar, bir yanlışlık olmasın. Şöyle on yedi tane sık iğneden sonra bir, iki, evet, on yedi tane sık iğnemizden sonra bir, iki, üç, dört. Bu arada iki tane sık iğne yapmışım. Bir saniye, on yedi yaptığımız yere geri gelelim. Sanırım bir tane fazla arttırdım ya da eksik. Evet, şurayı da sayalım. Evet, on yedi sık iğnemizi ördükten sonra arkadaşlar altı defa çift yapacağız. Birinci çiftim, arada bir sık iğne yaparak bir sık iğne, ikinci çiftim, arada bir sık iğne, üçüncü çiftim, arada bir sık iğne, Dördüncü çiftim. Arada bir sık iğne. Beşinci çiftim. Arada bir sık iğne ve altıncı çiftim. Şimdi yirmi bir tane sık iğne örüp sıra başına geleceğiz arkadaşlar. yirmi bir tane sık iğneyi örelim. Evet arkadaşlar, yirmi bir tane sık iğnemi ördüm ve sıra başına geldim. Ee, taban kısmımız bitti bu şekilde. Ee, şimdi burada oluşan, e, ilmek sayımız elli dört bu arada arkadaşlar. Bu elli dört tane sık iğnemizi B L O, yani, e, bize bakan sık iğne değil, arka taraftaki sık iğnenin kanadından alarak bir sıra bunu örelim. Hiçbir işlem yapmadan, arttırma azaltma yapmadan bu elli dört sıramızı bu şekilde arka ilmeklerinden alarak, yani B L O dediğimiz tekniği yaparak sıra başına kadar örelim. Bu arada ben burada sıra başımı belirledim. Son yaptığım sık iğnem benim sıra başım. Ee, siz de dilerseniz yerinizi belirleyin. Evet, bu şekilde arka kanatlarından alarak sıra sonuna kadar örelim. Evet, elli dört sık iğnemi arka kanatlarından alarak ördüm. Şimdi bu yaptığımız sırayı saymadan normal sık iğne şeklinde bu B L O'nun üzerine üç sıra boyunca düz örelim arkadaşlar. üç sıra boyunca hiçbir işlem yapmadan taban kısmımızı yukarı çıkartacağız. Yukarı çıkması için üç sıra boyunca hiçbir işlem yapmadan düz örüyoruz. Yani bu yaptığımız B L O'yu saymıyoruz arkadaşlar. Bunun üzerine üç tane, şey üç sıra düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, üç sıra boyunca düz ördüm. Böyle oldu taban görünümümüz. Şimdi, e, azaltmalara başlayacağız. Bunun için, e, on yedi tane sık iğne örüyorum. Bir. Şurada ipim ek geldi. O yüzden onu arada kaybetmeye çalışıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Şimdi dediğim gibi burada azaltmalara başlayacağız. on yedi sık iğneyi ördükten sonra bir tane azaltma yapıyorum. altı tane azaltma yapacağız. Arada bir sık iğne yaparak birinci azaltmamı yaptım. Arada bir sık iğne. İkinci azaltmamı yaptım. Arada bir sık iğne. Üçüncü azaltmamı yaptım.
Arada bir sık iğne. Dördüncü azaltmamı yaptım. Arada bir sık iğne. Beşinci azaltmamı da yaptım. Arada bir sık iğne ve altıncı azaltmamı yaptım. Şimdi bu geriye yirmi tane sık iğnemiz kalıyor. Bu yirmi sık iğnemizi sıra başına kadar düz bir şekilde örelim. Evet, yirmi sık iğnemi ördüm ve sıra başına geldim. Şimdi burada kırk sekiz tane sık iğnemiz kaldı. Bu kırk sekiz sık iğnemizi hiçbir işlem yapmadan bir sıra düz örelim. Buradaki oluşan ilmekleri bir sıra boyunca kırk sekiz sık iğnemizi düz bir şekilde örelim. Evet, kırk sekiz sıra şey kırk sekiz sık iğnemizi bir sıra boyunca düz ördük. Şimdi on beş tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane sık iğne ördükten sonra tekrar altı defa azaltma yapacağız arkadaşlar. Yine aralarda bir sık iğne yaparak. Birinci azaltmamı yaptım. Evet, arada bir sık iğne. İkinci azaltmamı yaptım. Arada bir sık iğne. Üçüncü azaltmamı yapıyorum. Arada bir sık iğne. Dördüncü azaltmam. Arada bir sık iğne. Beşinci azaltmamı da yaptım. Arada bir sık iğne ve altıncı son azaltmamı da yapıyorum. Evet, altıncı son azaltmamı da yaptım. Geriye kalan on altı tane sık iğnemizi düz bir şekilde örelim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altıncı son sık iğnemi de ördüm. Sıramızın başına tekrar geldik. Şimdi burada kırk iki tane sık iğnemiz kaldı arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş ayağımız oluşuyor. Bu kırk iki tane sık iğne yine hiçbir işlem yapmadan düz bir şekilde örüp sıra başına gelelim. Bir sıra boyunca oluşan kırk iki sık iğnemizi düz bir şekilde örelim. Evet, bir sıra boyunca kırk iki sık iğnemi düz bir şekilde ördüm. Şimdi on dört tane sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Şimdi yine azaltma yapıyoruz. Bu sefer altı azaltma yapacağız ama arada hiç e, sık iğne örmeden ard arda altı tane azaltma. Birinci sık iğnem, arada hiç sık iğne şey birinci azaltmam, aracı, arada hiç sık iğne örmeden ikinci azaltmam ve üçüncü azaltmam. Siyah olduğu için ilmek kaçırmamaya ya da fazla örmemeye dikkat edin. Dördüncü azaltmam. Evet. Beşinci azaltmamı da yapıyorum. Ve altıncı son azaltmamı da yaptım. Evet. Şimdi geriye kalan son azaltmamı yaptıktan sonra, evet, geriye kalan on altı tane sık iğnemi sıra başına kadar örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı sık iğnemi örüp sıra başına geldim. Burada toplam oluşan ilmek sayımız otuz. Evet. otuz tane sık iğnemiz oldu. Bakın bu şekilde. Şimdi burada üç sık iğne örüyorum. bir, iki, üç. Bir tane azaltma yapıyorum. Bunu sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. üç sık iğne bir azaltma olarak bir, iki, üç ve azalttım. Sıra sonuna kadar üç sık iğne bir azalt olarak devam edelim. Ee, çok pardon arkadaşlar, yanlış söyledim. Hatta ben de sonradan fark ettim. Bakın geri döneceğim. üç sık iğne bir azalt değil, dört sık iğne bir azaltma yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ben de sizinle birlikte söküyorum. Çok özür dilerim. Burada e, dört tane sık iğne yapıyoruz. Evet, dört sık iğne bir azaltma yaptıktan sonra e, sıra sonunda otuz tane sık iğnemiz olacak. Şu an sanırım kırk iki ilmekte miydik? kırk iki, otuz altı, yok otuz altı. Evet, otuz altı tane sık iğnemiz var burada arkadaşlar. Şimdi dört sık iğne örüp bir azaltma yapıyoruz. Çok özür dilerim tekrar. iki gördüğünüz gibi ben de söktüm. üç, dört. Evet, sıra sonuna kadar dört sık iğne bir azaltma olarak örelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar dört sık iğne bir azaltma olarak altı defa tekrarlayıp sıra başına geldim. Şimdi burada üç sık iğne bir azaltma yapıyoruz. iki, üç, bir azaltma. Bu işlemi de yine altı defa tekrarlayarak sıra sonuna kadar üç sık iğne bir azaltma olarak örelim. Evet, üç sık iğne bir azaltma yaptım. Sıra sonuna geldim. Sıra sonunda yirmi dört tane sık iğnem oluştu. Şimdi bu yirmi dört tane sık iğneyi bir sıra boyunca örelim arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan bir sıra boyunca yirmi dört sık iğnemizi örelim. Evet arkadaşlar, yirmi dört sıra şey yirmi dört <laughs> sık iğnemi bir sıra boyunca düz ördüm. Şimdi burada biraz içini dolduralım. Ben her zaman boncuk elyaf kullanıyorum. Tavsiye ederim boncuk elyafı da, ama elinizde yoksa normal elyaf da kullanabilirsiniz. Bu ön kısmını iyice dolduralım ki şekili ortaya çıksın. Şöyle topuk kısmına doğru, öne doğru güzelce bastırarak dolduralım.
Evet. Tekrar ördükçe doldurabiliriz. Ayak kısmımız bitti. Şimdi e, iki sıra bu bacak kısmında gözüken e, pantolonun olduğu yerdeki e, ufak bir ten rengi var. Onu öreceğim. Bunun için e, son sık iğnemi örmüştüm. Şunu şu şekilde arada çıkartarak, evet, şu şekilde böyle açıkta bırakıp ten rengi ipimle devam edeceğim. Ve ten rengi ipimle çektim ki arada çizgi görünümü olmasın diye. Evet. Şu iki ipimizi böyle birbirine dolayarak şöyle beraber bir iki sık iğne örün arkadaşlar ki e, sökülmemesi açısından. Şimdi burada e, yirmi dört sık iğnemiz vardı. Tekrar bu yirmi dört e, sık iğnemizi iki sıra boyunca ten rengiyle örelim. Evet arkadaşlar, iki sıra boyunca ten rengiyle ördüm. Şimdi e, yine son sık iğnemi kapatmadım. Mavi renge geçeceğiz. Yani bacağını öreceğiz. Şurada ten rengi ipimi keseyim ben, elime dolanmasın. Evet, şöyle şurada bir düğüm atabilirsiniz. Evet. Şimdi bu mavi iple arkadaşlar, sinenizde koyu renk olur, bu renk de olur. Artık hangisi varsa kanalımda gördüğünüz o renklerin aynısını öreceğim. İnşallah bir aksilik olmazsa. Şimdi bu mavi renk ipimizle yirmi sıra boyunca hiçbir işlem yapmadan düz bir şekilde örelim ama arada doldurmayı unutmayın. İçine elyaf doldurun. Çünkü boyu uzadıkça doldurmak sıkıntı olabilir. Ee, mavi renk iple yirmi sıra boyunca örelim arkadaşlar. Bu ayak ve bacaktan iki tane yapalım. Son yaptığımızın ipini koparmayalım. Bir sonraki videomda gövde birleştirmesini, şey, bacak birleştirmesini göstereceğim. Gövdeye doğru gideceğiz. Evet, bu şekilde yirmi sıra boyunca örelim arkadaşlar. Ee, ben videoyu burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi iki tane ayak ve bacak örün.
Üstüne mavi ile yirmi sıra boyunca hiçbir işlem yapmadan örelim. Son e, ördüğümüz bacağın, ilk bacağın ipini koparalım. E, son ördüğümüz bacağı koparmadan mavi renkli iple bekletelim. Bir sonraki videomda bacak birleştirmesini göstereceğim. Onun için yirmi sıra boyunca mavi iple ördüğümüz son bacağı kesmeyelim. Bu şekilde örelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum gerçekten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.